Herkese merhabalar. Bugünkü incelememde Xtrfy M4 var. Daha önceden biliyorsunuz Xtrfy M42 incelemiştim. Bu da M4 modeli. M42 biraz daha ambidexter tasarımda, yani çift ele uygun tasarımdaydı. M4 ise ergo tasarımda, yani sağ ele uygun tasarımda bir mouse. Şimdi incelememize geçelim. Şimdi mouse'umuz 69 gramlık delikli yapıda bir hafifliğe sahip. Açıkçası 69 gram benim en sevdiğim ideal bir ağırlık. Switchlerimiz ise Omron'un 20 milyonluk switchleri var. Gerçekten güzel, uzun ömürlü. Alt tarafa geldiğimizde ise sensörümüz PixArt'ın 3389 adlı sensörü. En iyi PixArt sensörlerinden. Skatezlerimiz PTFE skatez, gerçekten çok güzel kayıyor. Stok bir PTFE skatez için gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu ön tarafta bir RGB şeridimiz var. Üst taraftan değişiyor bu RGB. Kablomuz ise Xtrfy'ın Escort adını verdiği bir kablo. Öyle çok esnek değil ama çok dayanıklı bir kablo gerçekten. Hani ben beğendim. M42'deyken beğenmediğimi söylemiştim. Ama bunda biraz daha bana farklı geldi. Biraz daha güzel geldi kablo. Çünkü dayanıklı hissettirdi açıkçası. Şimdi mouse'umuzda ekstradan 3 tane tuş var. Bu 3 tuştan bir tanesi yukarıda olan RGB değiştirme tuşu. Çünkü Xtrfy'ın herhangi bir yazılımı yok. Ama her şeyi mouse üzerinden halledebiliyorsunuz. M42'de de bahsettiğim gibi yukarıya RGB tuşunu koymak yerine aşağıdaki DPI tuşuyla yer değiştirebilirmiş. Yani yukarıda DPI tuşu olması daha mantıklı olabilirmiş. Alt tarafa baktığımızda ise polling rate ayarımız var. 125, 500 ve 1000 olarak ayarlanabiliyor. Tabii ki de 1000 kullanın. Burada da DPI tuşumuz var. 400, 800, 1600 ve katları olarak ilerliyor. Şimdi gelelim kutumuza ve kutu içeriğimize. Kutu gerçekten çok hoş. Bu M4'ün retro serisi normal M4'lerden bir tık daha pahalı oluyor. Yani 60-70 lira daha pahalı oluyor bu renk şeması. Ama gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim bu rengin. İçerisinden 2 adet keycaps çıkıyor mouse haricinde. Bunları mekanik klavyenize takabilirsiniz. Alt tarafta da böyle içerisinde işte sertifikalar, onlar bunlar, kağıtlar var yani bizi çok ilgilendiren şeyler değil. Yani kutu içeriğimiz de bu kadar. Gayet yeterli. Şimdi genel olarak bu mouse'tan bahsedecek olursam, hani ben normalde ergo mouse pek kullanmam, sevmem arkadaşlar tutuş şeklimden dolayı. Yani bu ergo mouse dediğim hani mesela kanalımda incelemesi bulunan DeathAdder V2, G-Wolf Skull, işte Model D-, hani bunlar ergo mouse olarak geçer. Ama bu incelediklerim arasından, yani bu 4 mouse arasından M4 dahil en beğendiğim M4 oldu açıkçası. Çünkü sensör hissiyatı ve elime oturuş şekli açısından diğerlerinden daha rahat hissettim. Hani buna yakın olarak Model D-'ı da çok sevmiştim. Ama onun 3360 sensörü vardı. Bunun ise 3389 sensörü var. Ayrıca ben bunun rengini gerçekten çok beğendim. Hani ben biraz klasikleri sevmiyorum artık. Hani siyah siyah mouse zaten kullanmayı pek istemiyorum, sevmiyorum. Hani beyaz tercih etmeye çalışıyorum varsa beyaz seçeneği. Ama zaten Xtrfy'ın ürünleri rengarenk. Hani pembesi var, mavisi var, işte beyaz, siyah. Bir de bu retro rengi var. Ben bayılıyorum buna açıkçası. Hani böyle gerçekten retro havası var ve ben çok beğeniyorum bunu.
Hani onun haricinde mouse'un eksik yönlerinden bir tanesi yazılımı olmaması. M42'de de bahsetmiştim bundan. Ama herhangi bir yazılıma ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece neyden dolayı ihtiyaç duyabilirdiniz? İşte ara DPI kullanıyorsanız, mesela 500 DPI kullanıyorsanız onu bunda ayarlayamıyorsunuz.
Bu da indi işte, aşağı indi.
Çünkü 400, 800, 1600, 3200, işte 6400 olarak ilerliyor. Onun haricinde bir de tuşların yerini değiştirmeyi isterdim. Mesela size bahsettiğim gibi yukarıdaki tuştan RGB ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Onunla DPI'nin yerini değiştirmek isterdim. Çünkü oyundayken bazen 400 bazen 800 kullandığım olabiliyor. Hani benim gibi kullanan arkadaşlar için güzel bir seçenek olurdu. Ama böyle de iyi. Hani herhangi bir sıkıntısı, sorunu benim için yok.
Bir daha çatıştığı zaman sıkacağım.
Kablosu da gerçekten güzel bence.
30 değil kanka, 30 değil.
Dayanıklı açıkçası. Hani böyle yırtılacak, kopacak gibi bir havası hiç yok. Bu mouse'u bana denemem ve incelemem için yollayan Connect Game'e gerçekten çok teşekkür ederim. Çok uzun zamandır arkamdalar, bana destek oluyorlar. Onların hakkını gerçekten ödeyemem. Şimdi bu mouse'un fiyatına geldiğimizde 479 lira bir fiyatımız var. Gerçekten çok uygun. Hani uygunluktan kastım şu arkadaşlar. Kimisi için tabii ki de pahalı gelebilir. Kimisi için çok ucuz da gelebilir. Uygunluktan kastım şu. Bu mouse'u yurt dışından satın almak istediğinizde Max Gaming'e giriyorsunuz mesela. 57 dolar fiyat gözüküyor. Şimdi 57 dolara zaten kura çevirince zaten daha ucuza geliyor Türkiye'de. Orası ayrı bir konu. Hani yurt dışından gelen ürünlerde arkadaşlar vergilendirmeler var. Avrupa'dan gelen ürünlerde %18, diğer ülkelerden gelen ürünlerde işte Amerika, işte Çin falan, onlardan %20 vergi alınıyor. Ve tabii ki de beleş kargoyla da gelmiyor. Yaklaşık 10-15 dolarda bir kargo ücretimiz var. Tüm bunları hesapladığımızda gelişi yaklaşık 670 lira falan oluyor. Şimdi öyle almak varken Türkiye'den 2 sene garantili bir şekilde 479 liraya alabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir fırsat arkadaşlar. Yani gerçekten kaçırmayın. Linkleri aşağıya ekleyeceğim zaten mutlaka. Şimdi normalde Model D ile karşılaştırmak isterdim ama elimde Model O var. Şekil açısından yan yana görün diye göstereyim dedim. Çünkü ikisi de delikli yapıda, aynı gramajda mouse'lar. Bir de aynı fiyat aralığına sahipler. Hani palm tutuyorsanız kesinlikle Xtrfy M4 tercih edin. Eğer böyle claw falan tutuyorsanız Model O tercih etmeniz daha doğru olur. Ya da Xtrfy M42 tercih etmeniz çok daha doğru olur. Bir diğer fiyat açıdan rakibi ise HyperX Haste arkadaşlar. HyperX Haste'nin de zaten incelemesini yapmıştım size. Dediğim gibi Model O'da dediklerimin aynıları geçerli bunun içinde. Palm tutuyorsanız kesinlikle Xtrfy M4 tercih edin. Claw tutuyorsanız işte Haste, M42, Model O, bunlara bakabilirsiniz.